Bu şekilde krokimiz var arkadaşlar. Bir ara donma yaptı telefonda. Bu şekilde bağlantımız var. Tarifini yaptım az önce. Bilemediğiniz şeyler olursa zaten internette hepsini yayınlıyor arkadaşlar. Çok güzel. Ben memnunum yani bundan. Vurması 5,5 amper. Tam bir motosiklet şeyine kadar. Böyle. Motosiklet aküsünü rahatlıkla içindeki o korozyonları söker atar. Ona Ali Usta başka bir şey diyordu ama yapışan kömürcükleri söküp atar. Ben daha denemedim. Yaptım. Yalnız güzel şeyini aldım yani. Multimetrede direncini aldım. Ölçtüm. Memnunum. Sadece bir aküde deney yapacağım. O kadar.